Merhaba arkadaşlar, artık son dersimize doğru geliyoruz. Yalnız aldığım renderlarda ufak tefek hatalar var. Kaplama hatası aslında. Tonlama hatası. Onları düzelteceğiz. Onları göstermek istiyorum sizlere. Hemen gidelim renderlara bakalım. Renderlarda neler yapmışız arkadaşlar. Renderlar önemli. Çünkü render aldığınızda hatalarınızı görebilirsiniz. Mesela burada ilk render. Yani şöyle bir render. Render güzel. Tonlama iyi ama mesela şu taşlı yol, yani bunun kaplaması değişmesi gerekiyor. Havuzun içerisindeki kısım daha natural bir renkte olması gerekiyor ve şunları beğenmedim. Bunlar daha koyu olabilir arkadaşlar. Ahşaplar. Yani şuradaki ahşaplar daha koyu olursa beyaz olan kısımlar daha ön plana çıkar. Şundan da biraz daha koyu olmasını istiyorum. Çünkü tonlamayı dengelememiz gerekiyor. Mesela şöyle bir render. Mesela şu açı çok güzel bir açı. Gayet de güzel görünüyor ama havuzda biraz sıkıntımız var. Onu düzeltmemiz gerekiyor. Onun dışında bir render daha vardı. Burada havuz daha belli görüyorsunuz. Ve şu zemin çok kötü görünüyor. Burada ahşap kullanabiliriz arkadaşlar. Öyle bir şey yapabiliriz. Ona geçelim hemen. Bu renderları almama sebebimiz, gene nasıl aldığımızı size göstereceğim ama alma sebebimiz de hataları görmek. Arka planda kapatmamız gerekiyor. Şunları görüyorsunuz, kötü bir görüntü oluşturuyor. Bunları almamız bizim hataları görüp onları düzeltmemiz anlamına geliyor. Şimdi havuz suyundan ve havuzdaki şeyden başlayalım arkadaşlar. Mesela şu kısımdan başlayalım. Damlalık aracımla aldım malzememi, değiştirdim. Tiles kısmından daha natürel bir seçim yapabilirim. Havuzun daha güzel görünmesi çünkü kaplamanın yansıması orada kendini belli ediyor arkadaşlar. Yani şöyle bir daha natürel görüyor musunuz? Daha natürel bir kısma geçmiş olduk. Maviliği terk ederek daha güzel bir görüntü oluşmuş oldu. Şöyle bakalım. Evet, daha siyahımsı. Bunu biraz büyütebiliriz de isterseniz. Şöyle map boyutunu. Çok değişik kaplamalar mevcut. Güzel kaplamalar var Lumion içerisinde. Yani dışarıdan hiç kaplamaya bile gerek duymadan Lumion içerisindeki kaplamalar bizim işimizi bayağı bir görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şunu alalım ve bunu biraz büyütelim map boyutunu. Şöyle yaptık mı? Gördüğünüz gibi bir anda ambiyans değişmiş oldu arkadaşlar. Şu kısımda ise tabii şöyle bir şey var. Yani şu kısımda şu alt kısımları yürüme yolu olarak şu kısmı ahşap kullanabiliriz. Onun için SketchUp'ta bunu bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani şu bölümü şuradan mesela şunu farklı renk yapmamız gerekiyor ki orada farklı oluşsun. Bunu seçtim, rengini değiştirdim. File'dan save diyorum. Daha sonra ayarlar kısmından şuraya geldiğimde geri geleyim biraz.
Şuradan etrafa ben ağaçlar ekledim. Biraz yansıma ve gölgeli olsun diye. Bunu okeyleyelim. En başa geliyorum. Anlam model kısmına geldim. Şu işaretime tıkladım. Pardon, geri gidelim. Silme işleminde kaldı çünkü. Aldım, şunu işaretledim. Şuradan yenile butonuna basarak çalışmamı yeniledim arkadaşlar. Şuradaki renk değişecek. Havuz rengini zaten değiştirmiştik. Şuradaki kısım değişsin ve evet, şu sarı renk, onu değiştirdim arkadaşlar. Güzel bir işlem yapalım burada. Şunu alalım. Ahşap kısmında güzel bir ahşapımız vardı arkadaşlar. Parçalı bir ahşap vardı burada. Bu değil. Burası koyu olursa daha güzel bir etki bırakacağını düşünüyorum ben. Buna benzer bir ahşap vardı. Onu bu da olabilir aslında. Güzel görünüyor. Evet, şöyle bir ahşapımız var arkadaşlar. Daha böyle glasunesli. Bundan bahsetmiştim ben size. Bunu biraz daha büyütebiliriz. Çok az. Map boyutu. Shift'e basılı tutuyorum. Çok az büyütüyorum. Evet, şu şekilde büyüttüm. Evet. Şöyle baktığımızda daha güzel bir görüntüyle karşı karşıyayız. Şunu da arkadaşlar dış mekanda beton olabilir. Koyu bir beton. Şu renge yakın bir beton olabilir arkadaşlar. Şöyle bir çakılı taş var. Veya şöyle bir renk olabilir arkadaşlar. Bu olabilir. Bunu biraz daha koyu yapabiliriz. Şu şekilde. Yansımasını artıralım. Şöyle parlamasını da. Bozulma kısmında kenarlara hafiften şöyle bir kir verebiliriz. Şu kısımlara. Otomatik yaprak var. Ona baktım ama burada çok güzel kendini göstermiyor. Kenarlarda. Neyse, bu bu şekilde kalsın. Bu renk hoşuma gitti. Daha koyu bir renge geçtik tarz olarak arkadaşlar. Şurada hem şunun hem şu ahşapın koyu rengini istiyorum. Yani bu çok koyu oldu o da. Bu zeminde kullandığımız renk.
Evet, bu olabilir. Biraz daha büyütelim arkadaşlar. Map boyutunu çok büyük oldu. Evet, şöyle. Şunları da değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü aldığım testlerde yani çok güzel görünmedi. Çünkü kaplamalarda sıkıntımız var. Şunun boyutunu ve şey boyutunu, yani yön boyutunu değiştirelim arkadaşlar. Yatay eksende, evet, şöyle. Tabii şu kısım değişmiyor. Onu da şöyle değiştireceğiz. Evet, şu şekilde ayar yapmış olduk. Aynı kaplamayı burada kullanacağız. Evet. Şu kısmı da değiştirdikten sonra işlemimiz hemen hemen bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, biraz yansımasını artırabiliriz buranın parlama ve yansıma düzeyini. Evet. Şu an biraz daha koyuya gittik. Evet. Daha koyu kısma geçiş yaptık arkadaşlar. Daha güzel bir ambiyans oluştuğunu düşünüyorum ben. Evet, şöyle bakalım. Şu kenarlarda da var. Onları da değiştirelim. Doğrultuyu. Evet. Ve okey diyelim. Yalnız şurada arka planı şey yapmak için bir çevresel bir etki lazım bize. Bakalım bir.
Evet, bir de burada şey var arkadaşlar. Reflection Control var. Reflection Control yansımaları daha iyi olmasını sağlayan bir özellik. Aslında diğer Lumion serilerinde vardı ama hani bunu koyup koymamamız bizi çok şey yapmaz ama hani sahnedeki yansımanın daha iyi olmasını sağlayabilir. Görüyorsunuz yansıma bir yana değişti. Daha kaliteli bir yansıma geldi. Bunu sahnenin ortasına ekleyebilirsiniz. Konu gelmişken onu da söylemek istiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle alalım. Sahnenin ortasında dursun. Yansımaları kuvvetlendirmek için gerekli bir olay. Evet, şöyle baktığımızda gayet sahnemiz dolu dolu. Etrafı doldurabiliriz arkadaşlar. Onda sorun yok. Bir kere bakalım bakalım nasıl görünüyor. Şöyle render aldığımızda görüyorsunuz bir anda ambiyans değişti arkadaşlar. Yani şuraya sahneye, yani ilk defa Lumion kullananlar için şöyle gelip şöyle baktığınızda sahneye bir kere tıkladığınızda bir render geçişi olur arkadaşlar. Render yapar kendisi. Otomatik ön izleme yapıyor, görüyorsunuz altta. O render'dan bu sonucu alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey söz konusu. Biz bunları tabii yeniden yapacağız arkadaşlar. Yani şu bir başka bir efekt gördüğünüz gibi. Şuraya geldiğimizde, 3 numaraya geldiğimizde görüyorsunuz şu bizim çalışma ekranımız. Şöyle baktığımızda, buradan baktığımızda ve normal baktığımızda bu şekilde bir render görüntüsüyle karşı karşıyayız. Yani şu an bizim efekt veya özel stil kullanmadığımız ekran bu. Hiçbir şey kullanmadık gördüğünüz gibi. Şimdi özel stil deyip gerçekçi dediğinizde ve tıkladığınızda ortaya bu sonuç çıkıyor. Görüyorsunuz. Ama hala ayarlarda bazı eksiklikler var. Onları yapacağız beraber. Şimdi gerçekçiye geldim. Gerçek gökyüzü. Mesela bu gökyüzünü ben kendim istediğim şekillerde, mesela kapalı hava dediğimiz çeşitli render çeşitlerinde seçerek buraya uygulayabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani kapalı havada biraz daha işte kapalı hava oluyor. Işıklar daha ön plana çıkmış oluyor. Ama burada işte sahnenize uygun bir geçiş efektini bulabilirsiniz. Mesela şöyle yapalım. Şu da olabilir. Tabi bunlar da güneş biraz daha aşağıdan geldiği için tam güneşi hissedemiyoruz arkadaşlar. Bu çalışma içerisinde. Mesela şu olabilir. Biraz daha çalışma yukarıda. Yani biraz daha güneş yukarı kısımda. Güneşi gökyüzünü ve döndür kısmını işaretledim. Doğrultuyu şöyle bakalım. Kameramızın güneş tam bizim kameranın arkasından gelsin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yaptığımızda. Evet, şimdiki etki biraz daha iyi. Şimdi buradan bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Fotoğrafımızı çektik.
Geri geldim. Keskinleştirme kısmında yoğunluk az bir keskinleştirme olsun. Daha sonra biz Photoshop'ta yapacağız bunu. Pozlama. Bu pozlama genel hatlarda içerideki ışığı, yani sahne ışığını artırır. Normal 0.5'te kalıyor. Renk düzeltme. Renk düzeltmede arkadaşlar şöyle bir şey var. Sıcaklık değeri var, görüyorsunuz. Bunu artırdığımda sarıya doğru, düşürdüğümde maviye doğru gidiyor. Çok sarı ve mavi olmasın. Şu denge önemli. Nüans var. Görüyorsunuz renkler üzerindeki etkisi. Parlaklık, sahnenin genel parlaklığı. Hafiften artırdım. Kontrast olarak aslında benim sahnem kontrast düzeyi yüksek. Çok fazla kontrast vererek sahnenin renklerini öldürmeye gerek yok arkadaşlar. Doyum var. Yani renk doyumu. Saturation dediğimiz olay. Bunu işte yukarı artırsanız renkler üzerindeki baskınlık artar. Düşürürseniz düşer. Çok hafiften düşürdüm. Yani bir ton düşürdüm aslında. Biraz daha o çizgi film havasından kurtulması için. Geri geldim. Yansıma kısmında görüyorsunuz hiç yansıma yok. Şimdi normal yüksek yaparsanız çok RAM'den, işlemciden çok fazla yer. Mesela yüksek yaptım arkadaşlar. Ve şuradaki kalem simgesine bastığımda benim hangi kısımdan yansıma istediğimi söylüyor. Yani hangi yüzeylerde yansıma olsun. Şurada otomatik derseniz şuradaki kendisi otomatik olan kaplamaları buluyor. Bastım. Bakın havuzu buldu, şeyi buldu ve direkt bütün hepsine yansıma eklemiş oldu. Yansıma eklemezseniz sistem çalışmaz arkadaşlar. Yansıma parametre çalışmaz. Mesela buraya da koydum gördüğünüz gibi yüzeye. Artı dedim. Ondan sonra geldim. Havuzda var mı bakalım bir. Var. Havuzda var görünüyor. Zeminde de var. Olmayan yerler mesela şu. Şunun altı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve şunun gene alt kısmı. 10 tane yansıyan yüzey ekleyebiliyorum arkadaşlar. Lumion fazlasına izin vermiyor. Şu gördüğünüz olan, görmüş olduğunuz kısımlara yansıma ekleyerek yansıma kısmını halletmiş oldum. Sağdan OK'ye bastım ve ekran geldi. Tıkladığımda görüyorsunuz yansıma parametresi olayı biraz daha değiştirdi. Yani daha fazla yansıma yaparak ışıkların daha fazla yansımasına olanak tanıdı arkadaşlar. Şuradaki yüksek değerde daha fazla yansıma yapmasını sağlıyor. Bir geri geldim. Hyperlight. Hyperlight sahne içerisinde karanlık bölgelere ışığın daha fazla vurmasını sağlayan bir etki arkadaşlar. Mesela bunu artırdığımda ve render dediğimde ışık hesaplaması yaparak görüyorsunuz içerilere daha da fazla ışık gitmesini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi ön izlemede aç dediğimizde şöyle gösterelim. Ön izlemede görüyorsunuz biraz böyle içerilere daha da fazla ışık, karanlık bölgelere daha da ışık vererek daha etkili bir sistemin görünmesini sağladı arkadaşlar bize. Şimdi tabi bunların hepsi aslında efekt. Hani efekt dediğim olay şu. Bunu dışarı çıkıp kaydettiğinizde kendi efektinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Geri geldim. Gökyüzü ışığı kısmına geldim. Burada render kalitesi arkadaşlar aslında burada çok önemli. Ultra dediğinizde renderınız yavaşlar ama çizim daha da detaylı hale gelir. Mesela ultra dedim.
Şunları da açabilirsiniz. Düz yansımalar ve iz düşülen yansımalarda gökyüzü ışığı. Hepsinde gökyüzü ışığı olsun. Tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi parlaklık var. Genel parlaklık, yani buranın genel parlaklığı var arkadaşlar. Karanlık bölgelerin daha da fazla aydınlanması hususunda. Bakın şuralar giderek aydınlandı. İçeriler aydınlandı. Yansımalar kuvvetlendi. Çalışma daha kaliteli hale geldi gördüğünüz gibi. Doyum kısmı var. Bakın şimdi artırıyorum. Azaltıyorum. Çok hızlı yaptığımda bile olur. Şöyle. Doyumu çok fazla artırmayacağım ama şu ışık düzeyini biraz artırıp buradaki şu iç kısımdaki karanlık bölgelerdeki ışıkların daha fazla yansımasını sağlayacağım arkadaşlar. Onun haricinde gölge var. Şimdi gölgede normal, keskin, ultra keskin. Çok keskin istemiyorum. Normal istiyorum. Eğer keskin isterseniz yani şuradaki keskin görüyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Yani şu gölgelere bakın arkadaşlar. Keskin. Ultra keskin derseniz daha da keskin gölgeler oluyor. Şu şekilde. Yani böyle bir şey isterseniz şuradaki yansımadaki kısımlara değişmiş oluyor gördüğünüz gibi. Normal derseniz daha soft. Yani soft bir geçiş yapıyor. Ultra keskin derseniz daha farklı yapıyor. Şimdi gölge kısmındaki mesela şu karanlık bölgeye baktığınızda gölgenin parlaklığı mesela bakın bunu açtığımda aslında gölgenin içerisindeki ışık miktarı artıyor arkadaşlar. Gölgenin içinde bulunan ışık miktarı. Çok fazla artırmaya gerek yok. İç mekan ve dış mekan kısmında bunu deneyerek bulursunuz. Bu ışık, gölge etkisini deneyerek bulursunuz arkadaşlar. Gölge düzeltme diyor. Mesela şuradaki gölgelere bakarak eğer bozuk gölgeler varsa onları düzeltiyor kendisi. Tabi bunların hepsi deneme yanılma yöntemiyle sizin test etmenizle ortaya çıkacak bir sonuç arkadaşlar. Şimdi yumuşak gölgeler diyor bakın burada. Tabi ultra keskin açıldığı için yumuşak gölgeler aktif olmuyor. Normale geldiğinde aktif oluyor. Yumuşak gölgelerde aslında daha soft bir görüntü oluşur. Yumuşak gölgeler açık. Ultra keskin derseniz daha keskin böyle gün batımını andıran bir gölge çeşitliliği ortaya çıkar arkadaşlar. Bunlar hep tabi deneyerek ve kendiniz bularak gitmeniz gerekiyor. FX kısmına tıkladığınızda burada iki noktalı perspektif var. Kameranın tam dik olmasını sağlayan yöntem arkadaşlar. Yani şu an kamera tam dik. Mesela kapatıyorum. Şu an açtığımda görüyorsunuz kamerayı tam dik olarak yapıyor. Geri geliyorum arkadaşlar. Bakalım başka neler var kullanmadığımız. Yansımalar, Hyperlight kullandık. Renk düzeltme kullandık. Gök ışığı var. Güneş kısmında bunları kullanmayacağız. Atmosfer kısmında kullanmayacağız. Gökyüzü kısmında bunlar zaten var. Objeler kısmında animasyon, pozlama, alan derinliği. Alan derinliğini daha sonra kullanırız. Yakın çekim yaparız bir yerden. Şurada Artist 2 kısmında Analog Length Lab diye bir şey var. Analog Renk Lab Laboratuvarı gibi diye bir şey var arkadaşlar. Burada Bazı efektler var. Mesela bakın. Geçiş yapıyorum hızlıca. Görüyor musunuz? Bu efektlerin bu Lumion içerisinde gömülü hali. Yani mesela diyelim ki şu efekti istediniz. Mesela şunu istediniz veya şöyle bir şey istediniz diyelim. Bu da miktarı. Alttan da miktarını belirleyebiliyorsunuz. Çok hafif verdim ben. Mesela şöyle bakalım. Şu. Şöyle bir render aldığımızı düşündüğümüzde, yani ekrana tıkladığımda ve render aldığımı düşündüğümde böyle bir görüntüyle karşı karşıyayım. Ama şimdi baktığımda benim sahnemde hafiften bir ışık istediğini düşünüyorum ben. Yani o yüzden pozlamayı da artırabilirim. Mesela şu pozlamayı artırabilirim. Ondan sonra gelirim biraz da renk düzeltme kısmından şu parlaklık kısım var. Onu artırabilirim. Biraz ışıkları artırdım ve şuradaki ışıklar görüyorsunuz. Karanlık olan bölgeler daha da aydınlandı arkadaşlar. Şimdi tekrar render kısmına basıyorum. Yazdığı kısmına geldim. 005 diyorum. 5. render kalemi aldım ve kaydet dedim. Render'ın bakalım kaç dakika sürecek. 21 dakika 36 saniye. Yani böyle bir sahne için gayet güzel. Çünkü dolu dolu bir sahne için güzel bir süre. Görüyorsunuz hem render ediyor. Şuradaki keskin olan gölgeler çok güzel durmadı. Görüyorsunuz. Burada böyle bir şey var. Düzensizlik var. O yüzden yansımaların, gölgelerin daha soft olması bizim işimizi daha da güzel hale getirecektir diye düşünüyorum ben. Burada sanki kırılma olmuş gibi bir sistem var. ESC tuşuna basıyorum arkadaşlar. Durdurmak için. Şuradaki çarpı tuşuna da basabilirsiniz. OK dedim. Geri çıktım. Gölge kısmına gidiyorum. Gölgeye geldim. Görüyorsunuz ne kadar malzeme eklersek o kadar kasılıyor. Normal dedim. Şunları yumuşak yaptım. Şunları biraz düzeltelim. Şunları da çok artırmıştık. Evet. Gölge aralığı kısmında daha keskin, daha açık, daha soft olmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle bakalım bir render testimizde. Biraz da şöyle alabiliriz arkadaşlar.
Ekrana bir kere tıkladığımda tekrar render ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunları yaptık, koyulaştırdık, ışıklarımızı yaptık ve ayarlarımıza gidelim tekrar. Bakıyorum. Şu gerçek gökyüzünden tekrar farklı bir gökyüzü seçme imkanına sahibiz arkadaşlar. İstediğimizi seçebiliriz. Mesela şunu seçtiğimizde bakalım etki nasıl olacak. Şöyle bakıyorum tekrar. Görüyorsunuz biraz daha canlandı etki. Doğrultu, parlaklık, genel parlaklık var. Genel parlaklık sahnenin genel parlaklığı hakkında şu gökyüzü parlaklığı görüyorsunuz. Biraz daha bunu şey yaptım. Artırdım. Ve daha canlı bir görüntü oluştu. Render diyorum. Yazdır dedim. 005 dedim arkadaşlar. Kaydet butonuna bastım. Bakalım render sürem ne kadar tutacak. Genelde 1,5-2 dakika sürüyor. Evet, 1,5 dakika, yani 1 dakika 30 saniye bir şey. 40 dakika. 1 dakika 40 saniye gibi bir süre. Ben şimdi pause yapıyorum. Render bitince tekrar açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, render bitti. Klasörü aç diyorum. Şuradan 005. Görüyorsunuz gayet yeterli bir etkimiz var. Tabii yansımalar ve parlamaları kuvvetlendirmek için Photoshop'ta alacağımız kanallarla birlikte çıkan etkiyle daha güzel olacaktır. Şöyle bir şey söz konusu. Şöyle bir şey söz konusu arkadaşlar. Render ettiğinizde, render dediğinizde şuradaki ek çıkışlar var. Derinlik map'i, normal map, parlama yansıma map'i, aydınlatma map'i ve gökyüzü alfa map'i. Şimdi bunlar tabii bizim şimdi Photoshop kısmında bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çünkü yansımaların daha güçlü olması, aydınlanmanın daha güçlü olması için bu map'leri kullanacağız. Üst üste koyacağız. Bunları koyduğumuz zaman en son aldığımız çıktıda daha fazla, daha farklı bir etkiyle karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Ama şu an için bundan sonraki derste kullanacağız onu. Ben hem render süresini beklememek için buradan birkaç render alacağım. Bunlardan mesela normal map'e gerek yok. Parlama map'ini işaretleyeceğim. Aydınlanma map'i işaretleyeceğim. Gökyüzü alfa map'i eğer gökyüzünü değiştirmek isterseniz kullanılır. Malzeme ID map'i de malzemelerin tonlamasını değiştirmek için. Bu üçünü almam, yani parlama, aydınlatma ve malzeme ID'sini almam yeterli arkadaşlar. Render'a bastığımda bunlarla beraber Photoshop'ta gerekli olan şeyi bana verecektir arkadaşlar. Ama şu an yapmayacağım bunu. Çalışmaya dönüp arka taraftaki şu kısımları, arkanın görünürlüğünü kapatmam gerekiyor. Şu kısımlara ağaçlar ekleyerek buraya daha da fazla ağaç ekleyerek kapatacağım arkadaşlar. Daha böyle büyük yapraklı ağaçlar ekleyerek kapatacağım. Çünkü arka tarafın görünmesi bizim için güzel bir görüntü oluşturmuyor. Bunları kapatarak diğer derste artık reflection ve diğer map'leri Photoshop üzerinden yaparak farklı açılardan render alarak devam edeceğiz. Bir de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar, ona gelelim. Şuraya geliyorum, tekrar çift tıklıyorum. Şimdi buradan mesela birkaç yerden render çıktısı için aldığımızı düşünelim. Mesela şöyle bir fotoğraf daha aldığımızı düşünelim.
Yan tarafa geçtiğimizde sıfırlanacaktır bu arkadaşlar. Yandaki fotoğrafa, yandaki şeye geçtiğinizde, fotoğraf çektiğinizde arkadaşlar bu sıfırlanacaktır ama mesela şuraya geldiğiniz, sahneye geldiniz mesela, bunu menü kısmından dosya, efekti kaydet dediğinizde bu kaydedecektir. Yani normalde benim yaptığım tüm ayarları buraya kaydedecektir arkadaşlar. Onu mesela Lumion örnek kısmına kaydedelim. Bizim dosyamız Lumi diyeyim. Tamam mı? Mesela şöyle kaydettim bunu. Şimdi bunu kaydettim arkadaşlar. Bunun efektlerin hepsi kayıtlı. Dördüncü kısma geçtim. Görüyorsunuz efektlerim gitti. Hemen geldim mesela şuradan tekrar bir render görüntüsü alacağım. Şöyle bir render görüntüsü alacağım. Fotoğrafımı çektim. Ayarlar kısmına geldim. Dosya, efektleri yükle dedim. Buradan Lumion efektlerden Lumion, şunu seçtim, Lumi'yi. Aç dedim. Bütün ayarlarım tekrar geldi. Ekrana bir kere tıkladım. Render'ımı gördüm. Bunlardan mesela bir foto seti oluşturdum diyelim mesela 5-6 tane oluşturdum. Render kısmına geldim. Foto seti kısmından istediğim render'ı seçerek şunları kaldıralım. Şu 3 ve 4'ü isteyerek yazdır dediğimde toplu render alır ve hiç beklemeden tıkır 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 bütün renderları alarak devam eder arkadaşlar. Geri kalan kısımda Photoshop'ta tonlama, renk ayarı yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Orada da önemli kısımlarımız var. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere inşallah.